Rudra, o adam annene gerçekten kötü davrandı. Bak, oradan, oradan kaçmak hiç kolay bir iş değildi ama yine de...
Yeter. Yaptıklarının ödülü çok yakında ayağına gelir. Ona yardım etmişsin. Çok teşekkür ederiz. Ve o da... Ne oldu? Mutlu musun? Gelmedi değil mi? Ben sana ne dedim? İhanet etmek onun kanında var.
Efendim?
Sana minnetimi ifade edecek kelimeleri bulamıyorum.
Hayır hanımefendi, lütfen. Lütfen böyle söylemeyin.
Hayatımı kurtarmakla kalmadın. Onu yeniden yaşayabilmem için şans da verdin. Evime, aileme, oğluma bir kez daha yaklaşabilmem için şans verdin bana.
Ben ihtiyaç duyduğunuz her an yanınızda olmaktan mutluluk duyarım.
Binbaşı. Ee, kapı açılmıyor da.
Paro? Sen...
Anne, siz lütfen buyurun ön tarafa oturun. Burada iki kişilik yer yok zaten. E, biliyor musunuz? Devlet Rudra'ya bir cesaret madalyası verdi. Önemli bir madalya. Birkaç gün önce de ikimiz buradan birlikte Mumbai'ye gittik. Çok güzel bir şehir. Yüksek binalar var ve harika arabalar. En güzel yeri de o uzun sahiliydi.
Ben seni bırakıp gitmeyi hiç istemedim Rudra. O gece seni de yanımda götürmek için seni uyandırmaya geldim. Amcana her gün telefon ettim, her gün. Senin nasıl olduğunu merak ettiğim için. Seni bırakıp gitmeyi asla istemedim. Nasıl isteyebilirdim ki? Sen benim bütün hayatımdın. İyi olman için nelere katlandığımı bir bilsen. Her gece sabahı sabırsızlıkla beklerdim. Seni uyandırabilmek, ellerimle yemek hazırlamak ve de kızabilmek için. Sonra sen okula giderdin ve ben yine beklemeye koyulurdum. Okuldan dönüp benimle bıcır bıcır sohbet etmeni beklerdim. Hatırlıyor musun? Bir keresinde okuldan dönmüştün ve benim gözlerimi kıpkırmızı görünce...
Yeter!
Yeter. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Tek kelime bile.
Binbaşı.
Sen karışma lütfen Paro. Onun büyüklüğünü dinlemek falan istemiyorum. Beni götürmek isteyip istemediğini ya da benim için ne fedakarlık yaptığını duymak istemiyorum. Daha bitmedi. Sonuna kadar dinle beni.
Binbaşı. Bu doğru değil. Annenle böyle konuşamazsın.
Bağırdığım için senden özür dilerim. Ama bir şeyi iyi bilmeni istiyorum. Ben bunu sadece Paro için yaptım. Seni bulmak istiyordu. Çok endişeliydi. Seni bulmasam içi hiç rahat etmeyecekti. O yüzden aradım seni. Tabii sonuçta o senin bırakıp gitme huyunun henüz tam olarak farkına varmış değil. Geçmişim ve çocukluğumla ilgili bundan böyle tek kelime bile duymak istemiyorum. Duygulanıp sana yaklaşmak isteyeceğimi aklından bile geçirme. Öyle bir şey olmayacak.
Hikayemi gerçekten hiç mi dinlemeyeceksin? Peki. Senden herhangi bir beklentim yok zaten. Biliyorum ki bütün yaşananların suçlusu benim. Seni çok incittim değil mi? Ama sen bana içindekileri döktün. Şimdi de sıra bende. Beklemem gerekiyorsa beklerim, sorun değil. Sen hazır olunca söyle.
Yenge?
Tanver, evden gitmemin nedeni Mohini'nin benim yüzümden sizi bırakmasına engel olmaktı.
Yenge, senden çok özür dilerim. Mohini çok...
Hayır Tanver.
Evet Bay Rator. Oğlum şu anda dışarıda. Bazı işlerini hallediyor. Döndüğü zaman söylerim, hemen arar sizi. Tabii.
Mohini. Ablanın bu kez evden gitmesinin nedeni senin onun yüzünden gitmene engel olmakmış. Ben zaten kimsenin gitmesi için bir sebep görmüyorum. Hepimiz bir arada huzur içinde yaşayabiliriz.
<laughs> Huzur mu? Savaş gerektiren bir ortamda huzurdan kim bahsedebilir? Onu kim eve geri getirdi? Oğlunun bu durumdan haberi var mı? Yoksa onu kendisi mi?
Öyle oldu yenge. Rudra annesini bulup geri getirdi.
Mohini ben...
Kocam buradan gitmeme engel olmak için dayanamayıp senin gittiğini söylüyor. Belki de beni buradan def etmek için dönmüşsündür. Bir an önce kapıya koymak için.
Hayır.
İnanamıyorum, ne safmışım. Bu evde gerçekten değerim olduğuna, önemli olduğuma hemencecik inanıvermişim. Kendimi bir anda bu koca ailenin gerçekten bir üyesiyim sandım. Değer, sevgi, saygı. Bunlar yalnız asillere beslenen duygular. Oysa ben bu evde sadece bir hizmetçiymişim.
Kardeşim, ne olur affet beni. Gerçekten çok ama çok üzgünüm. Attığım bu adımın herkese bu kadar acı vereceğini hiç düşünmemiştim. Geçmişi değiştirmem mümkün değil. Ama ne olur bana bir şans ver. Her şeyi düzelteceğim. Kendim için istemiyorum. Bunu annemiz için yap. Hatırlıyor musun? Annemiz hep ne derdi? Evlendiği adamın evini kendi eviymiş gibi çekip çevirebilen bir kız, o aile için bir şans demektir.
Her şeyi hatırlıyorum Mala. Ama sen bu eve benim eltim olarak adım attığın gün tamamen şaşırdın kendini. Her şeyi unuttun, ne oldum delisi oldun. Hem kardeşinin sevgisini hem de akrabalarının onurunu zedeledin.
Evet, büyük bir hata yaptım. Bu yüzden de çok acı çekiyorum.
Ama rica ediyorum. Bu evi bırakıp gitme. Sana yalvarıyorum.
Annemizle, babamızın hatırı için. Öyle olsun, evden ayrılmayacağım. Ama sakın seni affettiğimi, her şeyi unutacağımı sanma Mala. Aynı çatı altında olsak da iki ayrı insanız biz. Ne seninle, ne oğlunla, ne gelininle, ne de eski kocanla. Hiçbir akrabalık bağım yok. Sen kendi ailenle ilgilenirsin. Ben kendi ailemle.
Baba, amca, annemin tekrar dönmesi ne güzel oldu. Ve yengem de vazgeçti, bir yere gitmiyor. Her şey yoluna girecek. Bu Allah'tan bir işaret. Ailemiz yeniden bir arada. Ben bu aileyi toparlayacağım. Hep birlikte yeniden mutlu yaşayacağız. Hepinize söz veriyorum. Hepinize söz veriyorum.
Söyle Aman. Evet, bilgi doğruymuş. Onu bulduk.
Ne var? İkisini birden içmeyeceğim ya.
E, e, biliyorum.
Biliyorsan peki bu ne?
E, şey, e, binbaşı sen... E, hani demiştin ya... Bütün bunları sırf benim için yapmışsın.
Ee, sözüme güvenmiyor musun?
Sürekli öfkeli olmaktan yorulmaz mısın sen? Sana sadece bütün kalbimle teşekkür ederim.
Ya bir şey değil. Ne yapıyorsun?
दिल की धड़कन।